Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi için kayıt yenileme ders seçme işlemleri devam ediyor. Ders seçme işlemlerinizde not yükseltmek için ders seçimi nasıl yaparsınız? Videomuzda bundan bahsedeceğiz. Kısa bir video olacak. Daha önce başarmış olduğunuz derslerin notunu yükseltmek için ders seçimi yaparken o dersleri tekrardan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu nasıl yapacaksınız? Notu düşük olan dersleri tekrardan nasıl alırsınız? Almalı mısınız? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi öğrenci sayfamıza girelim. Ders seçimi ekranına gelelim. Oradan devam edelim. Öğrenci sayfamıza girdik. Ders ekle sil işlemlerine tıklayalım. Ders ekle sil işlemine başlaya tıklıyoruz. Şöyle sayfanın en altına inip kutucukları işaretliyoruz. İleri diyoruz. Şimdi burada seçebileceğimiz dersler karşımıza geldi. Alttan kalan derslerimiz, daha önceki sınavlardan başarısız olduğumuz dersler burada karşımıza geliyor. Alt sınıflardan bahar döneminden kalan dersleriniz varsa onları bahar döneminde seçeceksiniz. Şu an karşınıza çıkmaz. Güz döneminde olduğumuz için onlar karşınıza çıkmaz. Şu anki dönemin dersleri de burada. Şimdi buradan biz arkadaşlar toplamda on ders seçeceğiz ve kırk beş krediye geçmeyecek şekilde on ders seçeceğiz. Sizde belki bu kadar ders olmayabilir. Alttan kalan dersiniz yoktur mesela. Şuradaki dersleriniz sadece vardır. İlla ki on ders seçmek zorunda değilsiniz yani. İstediğiniz kadar ders seçebilirsiniz. Ama e, bu şekilde ise durumunuz, seçebildiğiniz kadar ders seçin arkadaşlar. Ne kadar çok seçerseniz o kadar dersi başarma ihtimaliniz olur. Seçebileceğiniz on tane ders varsa mutlaka seçin yani. Eksik seçmeyin. Buradaki dersleri seçeceğiz. Bir de not yükseltmek için şuradaki kutucuğu işaretleyip şunu işaretliyoruz. Not yükseltmek için seçebileceğimiz dersler de şurada arkadaşlar. Daha önceden bu dersi biz başarmışız ama notu düşük gelmiş. Notunu yükseltmek istiyoruz. Daha önce başarmış olduğunuz ancak notunu yükseltmek için tekrar seçebileceğiniz dersleri burada görüyorsunuz. Buradan seçim yapabilirsiniz. Ancak şöyle bir şey var. Bu dersi aldığınızda en son aldığınız not geçerli olacak arkadaşlar. En son girdiğiniz sınavdan aldığınız not geçerli olacak. Yani bu dersin ben notunu yükselteyim derken belki de bu dersten kalabilirsiniz de. Öyle de ihtimal var. Veya geçersiniz ama notunu yükselteyim derken daha düşük not da alabilirsiniz. Öyle ihtimaller de var. Yani en son girdiğiniz sınavdan aldığınız not geçerli olacak. Bilginiz olsun. Dersin notunu yükselteyim derken dersten kalma ihtimaliniz de var. Bunu da göze alıyor olmanız lazım. Bu dersi seçiyorsanız bunu da göze alıyor olmanız lazım. Seçimlerinizi ona göre yapın. Ona göre seçmek istiyorsanız seçebilirsiniz. Notunu yükseltmek için seçebileceğiniz dersleri arkadaşlar şuradan görüyorsunuz. İşaretleme yaptığınızda burada çıkıyor. Seçmek isterseniz buradan ekle butonuna basarak ders seçimlerinizi ekleyebilirsiniz.